O zaman... <laughs>
Ne bağırıyorsun oğlum konağa? Konağa niye bağırıyorsun? Manyak mısın?
Kendine gel ya.
Oğlum başlıyoruz üçüncü kelimeye.
<laughs>
Anlam kayması tüm hızıyla devam ediyor diye bağırsa ya böyle. <laughs> O zaman
<laughs>
O zaman ben hepinizin de.
Müsaadenizle üçüncü kelimeyi okuyorum arkadaşlar.
Hadi oku.
Hadi bakalım ne çıkacak. Sizi utandırarak hemen söylüyorum o zaman kelimeyi.
Canim.
Döşemci.
<laughs>
O zaman A seçeneğini okuyorum. Hazır mısın? <laughs>
Şunu bir dürtün ya falan diye.
A seçeneği. Döşemeci mesleğine yeni başlamış deneyimsiz kimse döşe... <laughs> Döşemcik.
Hayır. <laughs>
Güzel. B seçeneğini okuyorum.
Döşemcik mi?
Döşemcik. Döşemcik. Hayvanların döşlerini temizleyen kişi.
<laughs> Abi şaka olsun diye mi yazmamız lazım? Biraz yaratmamız mı lazım abi?
<laughs>
<laughs> Hayvanların döşünü temizleyen kişi. Yani böyle bir mesleği düşünsene.
Böyle böyle bir meslek erbabı var değil mi?
Hayvanı kestik ama döşemci yok.
Oğlum benim.
<laughs>